Havuç. Nerede havuç?
Abi seninle
Aferin. Evet.
Konuşmadan önce psikologla mı konuşsanız acaba?
Un, muz. Muz nerede muz?
Evet.
Muz.
Tabii efendim.
Evet.
Hay hay efendim.
Aferin. Yaman.
Çırpma dansı istiyor.
Kuş nerede? Kuş.
Çırpma dansı derken?
Evet.
Çırpma dansı henüz daha başlamadan önce yaptığımız bir ritüel.
Aferin. Yaman. Üzüm nerede? Üzüm. Üzüm.
Adeta bir sevgi deklarasyonudur.
Nerede üzüm?
Çırpma dansı.
Aferin sana. Fındık. Fındık. Nerede fındık? Evet, fındık da burada. Aferin. Kulak, kulak, kulak. Nerede kulak? Kulak. Aferin. Bu da biberon. Alkış. Hadi sen de alkış yap kendine. Alkış yap. Bay bay.